Herkese merhaba arkadaşlar. Yusuf'un kabusu az kalsın gerçek olacaktı. İdris, Yaman ve Nana'ya yeni bir tuzak kurdu. Bu konuya devam etmeden önce dikkatimi çeken bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Yusuf Yaman ile birlikte Nana'nın sandığından dökülen eşyalarını yerleştirdi. Yusuf Yaman'dan önce davranıp Aziz'in mektubunu almayı başardı. Yusuf Yaman'ın okumasına engel olmak için mektubu ters çevirdi. Yusuf daha önce Aziz ile tanışmıştı. Bence Yusuf her şeyi bilerek yaptı. Bu nedenle Yusuf gece kabus gördü. Yaman ve Nana saati tamir ettirmek için zaman adamın yanına gidecek. Yaman, Nana'nın annesine ait bir saati sakladığını öğrenince kendi geçmişini hatırlayacak. Yaman'ın babası ile ilgili anıları ve kolundaki saat aklına gelecek. Yaman bu nedenle Nana'ya yardım etmek isteyecek. Diğer tarafta ise Semra Hanım'ın aklı yine gitti. Semra, Duygu ve Ali'ye yüzük taktı. Onları gören Yağmur çılgına dönecek. Bence Yağmur çok tehlikeli bir kadın. Duygu'nun ona dikkat etmesi gerekiyor. Bir tarafta Aynur, diğer tarafta Yağmur elde edemeyecekleri mutluluğun hayalini kuruyor. Aç tavuk kendini darı ambarında görürmüş. Bunlarınki de tam da bu. Emanet dizisinde daha fazla kötülük olmasın. İdris kendi kazdığı kuyuya kendisi düşsün. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana annesinin saati tamir olacağı için mutlu olacak. Nana Yaman'ın aslında düşünceli, nazik biri olduğunu söyleyecek. İdris Yaman'ı öldürmek istediğinde Nana bir şekilde İdris'e engel olacak. Yaman Nana hakkında ne düşünmesi gerektiğini zaten bilemiyor. Çünkü Yaman Nana'nın çok garip biri olduğunu düşünüyor.